Kaçak Oyuncu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Emre ve bugün Brawlhalla oynuyoruz. Yanımda Boran var.
Ben de Boran arkadaşlar, merhaba.
Ve şu an mouse'umu görüyorsunuz. Şurada bir yerde önceki butonu çıkacak, ona basın.
Bir dakika, babam geldi de ben mikrofonu susturayım, her an gelebilir.
Bunu açıklamana gerek yok.
Olsun, açarım.
Bunu açıklamana gerek yok. Neyse, şurada bir önceki butonu çıkacak. Bakın. Bakın çıktı. Çıkmış olabilir, bilmiyorum. Ne zaman ayarlarım. Ona basıp bundan önceki bir video çektik, ona gidebilirsiniz. Böyle oyun işte. Böyle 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 böyle. Brawlhalla. Bu alfadayken paralıydı. İyi hatırlıyorum, hatta çok istemiştim oynamak. Şimdi beta'ya geçmiş ve paralı değil. Boran, ben bir oda kuruyorum. Ranked değil, normal açacağız. Ben de Azot var, onu oynayacağım. Kanka gel.
Dur bir dakika.
Bu arada ok tuşlarıyla oynanabiliyor da. Ok tuşlarıyla ben
Yani bir de J, K bir de L arkadaşlar. Kanka benim görevim var da ben ada olayım, sen de Teros al.
Scarlet ve Sir Ado, ben de Terrorist. Kanka bence bu videoda görev yapmayalım.
Kanka yapalım da aynı şey.
Benim de görevim var. Scarlet ve Sir Roland görevi.
O zaman tam görev yapmayalım. Ben Queen.
Ben Azot. <clears throat> Öyle arkadaşlar. Şimdi bu şampiyonlarda level atlama diye bir sistem var. Level atladıktan sonra bunlara böyle renkler geliyor ve karşımıza iki Orion geldi. Biri mor mu pembe mi o? Bilmiyorum. Leylak. Aha, balta geldi mesela. Bu arada K ile hayvan gibi vuruyoruz. Ya tuşlar kişiden kişiye değişebiliyor. Bir sürü tuş eklentisi var. Bana vurmayın dedim onlara. Onlar bana vurdu yine. Oyunda yani bir sürü karakter var. Yani yeterince var bence. Beta'ya göre var, bayağı var. Görüşürüz. Bakın mesela Boran'ı tuttum, fırlattım. Geberdi.
Emre!
Efendim.
Niye beni öldürüyorsun abi?
<laughs> Takım değiliz ki.
Ha doğru, tek kişilikti lan.
Bu aralar ranked atıyoruz da arkadaşlar, takımlı böyle. Yani dereceli. Oradan alıştı Boran. Orada vurmak serbest oluyor. Açamıyorsunuz. Vurmayı kapatamıyorsunuz yani. Ben bunda oku daha çok seviyorum. Havada tutup fırlatması falan çok zevkli.
Şu an bakın yukarıda bu smash gibi bir şey. Smash'i biliyorsanız. Şu an bunu da anlamış olabilirsiniz. Yukarıda derecemiz var. O fullenince bir vurduğumuzda adamı havaya fırlatıyorsunuz. Deli gibi böyle. Mesela Bora'nın bana yaptığı gibi. Ben de öldüm. Evet. Boran da şimdi öldü. Yok, ölmemiş. Double knockout yaptı. 2'de 2 attı. Ve şimdi ben de Boran'ı yok ettim. Ya bir bomba aldırtmadınız ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Oo, havadan sektim. Havadan. Havadan, havadan, havadan. H ile veya J ile alabiliyorsunuz eğer benim kullandığım şeyi kullanıyorsanız. Allah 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 Allah. Ah, o havada ok attım. Ne kadar yakaladım ya. Yayıncı fokus. Uhu. Uhu. Ya Boran, nefret ediyorum.
Ya havada top gibi sektirdiler yahu.
Abi bana kill gelmiyor. Kill çıkmıyor. Orion'dan da çok
Lan vurup vurup durmasana koştu.
<laughs> Boran'ı da tokatladık bildiğiniz elimizle.
Adam tokatlıyor ya. Elimizde mi? Zaten nerenle tokatlayabilirsin başka?
<laughs> Kafa atabilirim.
Tövbe.
Silahla tokatlayabilirim.
Ben silahla tokatlandım.
He, tokatlanır.
Harbi çok mantıklı konuşuyorsun biliyor musun? Ya bir silah aldırmadın.
Senden daha mantıklı.
Oh, laf soktu Kazım, bunu öpmek lazım.
Yo, laf sokmadım. Küfür etme.
Şu abi şu
Küfür etme. Küfür edersem öyle olur.
öpmek dedim lan, öpmek dedim.
Ha, ben başka bir şey anladım ama.
O zaman senin için fesat.
Duyamadım, duyamadım ondandır.
Ha, o zaman kulağın fesat.
Ya bir yürü git ya, bir yürü git ya, abicim ya, bir yürü git ya.
Ne ne ne, ikinci oldum.
X'e basarak G G diyeyim çık.
Men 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 manu manu.
Kanka.
Emre niye odadan çıktı?
Görev yapacağız. Ranked'da. Ranked'ı da göster.
Bitti mi video?
Yo, bitmedi.
Ne oluyor lan?
Videoda yapalım. Sorun olmaz.
Okey.
2 vs 2 açtım. Şimdi Boran gelecek. Videonun süresi ne kadar oldu? 6 dakika olmuş. 2 maç daha atarız.
Ben adayım.
Kanka ne?
Sen de Teros. Sen Teros alacaksın, ben ada.
Tamam. Böyle garip renkler var.
Kanka görev yapınca altın mı geliyor ki?
Evet. Bakayım. Böyle güzelsin. Bu arada Ranked'da takımlı olduğunuzdan dolayı takımı kuran kişi hangi rengi isterse o renkli oluyor. Arkadaşına gelen kişi onun için öyle. O kendi seçemiyor. Öyle olursa takımlar karışır filan niyetinde.
Hadi bakalım Orion ne oluyor ya? Orion'da Orion. Dakika başı Orion çıkıyor karşımıza. Bir şeylik var bunda da.
Orion ucuz karakter, ondandır.
En sevdiğim harita.
Benim de. Desem yalan olur.
Lan kanka silah aldı.
Abi! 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 Abi!
Abi gitti çocuk ya.
Geberdim, adam taktik yapıyor. Boş ver onu, elleme onu. Kanka onu ellemeyeceksin ya. Affedersin.
Çok sağ ol kanka bana vurduğun için.
Niye? Adam olacaksın.
Lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Dıkşım. Tı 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 tı. Bye bye baby.
Hı.
Aha aha. Ne oluyor lan? Emre maşallah Emre'cim.
Önemli değil.
Maşallah Emre'cim maşallah.
Müthişsin.
Oo, uçurdum.
O havadan yere böyle tekmeyle inmek için J'de yapabiliyormuşuz. Hop. Tiftek.
Oha. O o o a a o.
Kırmızı olmuştun kanka.
Aynen kanka kırmızı olmuştum. Yoksa o kadar uçmazdım.
Ya ya ya! Kendi kendimi öldürdüm. Lanet olsun.
Hadi be.
Ya onu ben alacaktım.
Bu çekiç güzel ama hızlı değil ya.
Bana niye vuruyorsun yahu?
Bak bak bak. Şuna yaptım taktiği yapmayacağım. Öyle bir taktik var. Şu taktik. Bunu ilk kez görüyorum bunda. Ama bayağı işe yarar bir taktik değil. Yani tek kalınca çok işe yarar ama.
Lan niye önüme geçiyorsun? Niye önüme geçiyorsun?
Ya!
Lan Emre!
Kanka. Affedersin. Şunu vurmaya çalışıyorum.
Baya baya tuttun bana vurdun yani.
Aha.
Za ya ya. Adam bana bir koydu, bir de yer koydu, bir de ondan koydu, bir de bundan koydu.
Bu arada şarkılar açıklama kısmında yazıyor. Bütün sosyal medya hesaplarım da aşağıda yazıyor.
Aynen.
Hayır. Üşenmedim, gittim yazdım onları. Bir
Emre şimdi videoda izleyip küfür etmiyorum. Tövbe tövbe.
şikayetçiler oğlum.
Kana webcam'li mi çekiyorsun?
Yo, webcamsiz.
Ah iyi. Çünkü yarıdan çoğu video webcam'di lan.
Webcamli çeksem seni de koyarım. Aa, değil. Değil ki kanka. Dublaj videolarım 3 tane var. Üçünde de webcam yok. Minecraft videolarım var. Onlarda webcam yok. Kanka tek kaldın. VS'desin adayla. Kanka o biraz sarı.
Ehe.
Kanka hadi alırsın alırsın. Aa, sakın altına atlama kanka. Adamın taktiği var.
Atlama atlama.
1 vs 1'de en işe yarayan taktik bu. Arkadaşlar böyle kalıyorsunuz, böyle iniyorsunuz iniyorsunuz. Biri sizi aşağı basıp düşürmeye çalışırken üstüne basıp bir atıyorsunuz aşağı.
Lan lan ses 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 ses.
Az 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 az. Bora'nın en sevdiği silah geldi.
Wow.
Adada.
Lan bu değil, bu değil. Hayır.
Ya Bora ciddi ciddi şu pistolü kullanma.
Lan.
Kör oldum ya.
<laughs> Gördün mü?
Oo. Bok gibiydi.
Bombanın üstlerinden geçtim kanka, nasıldım?
Şimdi de silah kafa attın. Bir daha kafa attın.
Aynen silah kafa atıyorum.
Kanka bomba bomba.
Hazırım, ben bomba atmayı beceremiyorum ki. Sen de biliyorsun.
Beceriksizin dibisin abi. Beceriksizin dibisin.
Beceriksizin dibi mi olur lan?
Evet. Bak sen varmışsın.
Höst eşeğe bak.
Sen varsın ya, daha ne olsun.
Lan!
Dünyanın en akılsız çocuğu bu olsa gerek.
<laughs> Ay bombayı görmedim bak. Ne oluyor lan?
Kör.
<laughs> Aslında yani gördüm de çok geç gördüm.
Kör pislik.
Geç gördüm. Kanka yine.
Başta.
Ha, farklı renk al, farklı renk al. Farklı renk daha iyi.
Bora'nın kardeşi aa demeye başladı. Bu ne ya, botlar var. Bu arada burası bekleme odası. Bekliyorsunuz. Maçı buldu şu an. Evet. Biz bronzuz Bora'nla. Karşısı bizden daha iyi bir bronz. Adamların puanı yüksek. Neyse. Dur, gözüm kaşındı. Gözüm kaşındı. İzin verin, izin verin. Gözüm kaşındı. Sağ olun. VS atmasını bulamadık. Bulsaydık Boran'la biz VS atacaktık.
S A.
AS. Ya ben kaçar ya. Ben kaçar ya.
Z.
Helal helal helal.
What the?
Dur. Alacağım onların ikisini de. Bak birini aldım. Sonuçta birini aldım. İkincisinin de silahını düşürdüm.
Oha!
Aha, diğeri de öldü.
Hayvana bak ya. Helal kanka. Ne oluyor lan?
İkinize de vurdum. Bu arada Terrorist çok güçlü bir karakter bakın.
Emre senin AQ.
Abi ne yapayım, adamların içindesin full.
O O O A.
Biraz adam gibi oyna, şöyle kaç işte.
<laughs>
Oynamasını beceremiyorsun anca free.
Ne freeze oğlum, koydum işte. O.
Al. Ben de koydum.
Helal.
Affedersin. And I am alone. <clears throat> Tek yedim, tek yedim.
Höst eşek. Emre.
<laughs>
Silah gitti yahu.
Kanka dikkatli ol bak, son canın bu senin.
Hayır.
İşte. İşte. Sonra neden video gelmiyor bu? Dünyanın en noob adamıyla oynuyorum şu an.
Oğlum dikkatli ol. Kanka diye. <laughs> Dikkatli ol dediği zaman, tamam mı?
Ah!
Dikkatli ol dediği zaman ben orada cebelleşiyordum canımla. Neyin kafasındayız?
Çocuk kendini koruyamıyor ya. Kaç diyorum, kaçmasını beceremiyor.
Ne güzel iş. Oha!
Bak.
Felç ettin lan. Eğer yenersen adamsın.
Yeneceğim tabi. Ne san? Aa, yanlış yere attım bombayı.
Fail. Bazen bana da oluyor lan. Kanka vur abi. Kanka baltaya at, oradakini al. Oha.
Allahu Akbar.
<laughs>
Ay
Oo. Abi abi ya. Tutsan çok iyi.
Tuttum.
Adamsın. İki kişiyi tek başına yendin ya, adamsın.
Tuttum.
Başka bir şey demiyorum.
1 vs 2 yendim, görüyorsunuz arkadaşlar yani.
Ha, arkadaşlar adam pro, anlatabiliyor muyum?
Yani my ego is my Lego.
Aynen.
Ego tavan şu an.
Ego.
<laughs> Neyse Borancım, görevin bitti mi?
Bitti kardeşim, teşekkürler. Senin görevin ne?
16 dakika olmuş, benim görevi de yapalım. Scarlet veya Sir Roland alacağız. Ben Scarlet'ım. Sen Sir Roland al.
Ama ben soru olan hiç sevmiyorum. Ben Scarlet olsam.
Ama ben
Piç neyse.
küfür etmeyelim.
Yeşil iyidir ya, yeşil kalsın.
Bu daha güzel be. <laughs> Da
Arkadaşlar eğer bizimle de oyun oynamak istiyorsanız Emre'nin aşağıda açıklama kısmında Skype'si var, ekleyebilirsiniz.
ne alaka? Alacağımı kim söylemiş? Şaka şaka, alırım. Aa, karşısı noob. Bronzdan düşecekler. Tahta olacaklar.
Nereden bileyim ben?
<laughs> Wood 2 misin? Kaçsın sen? Bu arada bu Scarlet'ta 7 level'ım arkadaşlar.
Üçüm.
Kendisinin profesyoneli olurum. Yani kendi çapımda profesyonelim. Şu Boran
Höst eşek! Lan.
bana vurma, bana değil adamlara vuracağım, biliyorsun değil mi? Aha, sevdiğim silah. Bana değil, adama adama. Boran, sana böyle vururum.
Kanka bak bir sağ bir sol yapıyorum, görüyorsun.
Al.
Bana vurma.
Bana değil, adama vuracağım.
Adamsın.
Bana değil, adama adama.
<laughs>
Adama diyorum, adama.
Adamsın değil mi?
Adama vurmadın, al bak ne oldu.
<laughs>
<laughs>
Al bak ne oldu bros. Hey yo yo.
Adama bir koymuşam. Adam bir uçmuş, bir uçmuş.
Kendini öldürüyor. Kanka ikimizin de mızrağı var, çok zevkli. Bak. Alır. Bora.
<laughs> Pardon, pardon.
Bak kırmızıyım. Diyorum kendine sahip çık.
Kapattım, kapattım.
Babayı alırsın.
Abi
Aha adam kendi kendine yere düştü kanka.
Emre.
<laughs>
Bu işi ki abartma.
Bu arada bu görev şey için arkadaşlar. Bedavalarda kazanılan.
Ya, bunu editledin bak. Bak burayı sansürle, tamam.
<laughs>
Bunu da editledin ya.
Kanka sansürleyemem.
Sana ben bir şey demiyorum.
Sansürleyemem. Dakikasını bilmiyorum ezbere. İlk 10 dakika sansürlüyorum zaten sadece.
Nay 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 nay.
Artık daha da kaliteli videolar geliyor.
Lan! Abi! Kanka tek başınasın.
Kendi kendine düştü. Sorun yok. Geçen elde yendim, bu elde yenerim. İnanıyorum kendime.
İnşallah yenersin kanka.
İnşallah.
Geçen el Teros'tun, şimdi Scarlett'sin. Sıkıntı orada.
Olsun, ikisi de aynı güçte. Yani hasar olarak aynı. Bak mesela. Dur kaşındım. Heh.
Oha! Eşek.
Gel sen de, sende sıra, sende iki canım var, iki. Selamün aleyküm. Olmuyor. Gel. Gel bir sen aşağı.
%100 olsun. İki canım var yani.
İşsiz. Adam havada fırlattı atı. Gelsene işsiz.
Kanka niye çekici sürüklüyorsun? Çekici yazık değil mi?
Kanka ben sürüklemiyorum. Karakter yapıyor.
<laughs>
<laughs>
Hoya hoya hoya. Kanka yukarıdaki şeyi al.
Ehü ehü ehü. Onu niye alayım abi, gereksiz. Bir
Mal ya, basmasını bilmiyor.
hasarı yok ki kanka. He, hasar yok. Gereksiz. Bak Thor gibi geldim ha. Tamam sen istedin.
Oha.
Al.
Oho. Kafasından tutup fırlattı.
Thor gibi çekerim seni yere. Kendini öldürdü. Allah.
Oğlum adamla bayağı dalga geçiyor gibisin lan.
Öyleyim zaten. <laughs> Ah.
Adam tutturdu ya la.
Neyse. Al işte. Şimdi sen öyle kaldın değil mi canım?
<laughs> Şu an bombasını oynuyoruz vs.
Ha, ikiniz de kırmızısınız, dikkat et.
Evet biliyorum, deminden beri kırmızıyız biz. Ben bir de sarıydım bununla vs atarken. İlk baş.
Siktir. Son can.
Oğlum küfür etme diyorum, küfür etme.
Kanka iki kere küfür ettim, biplersin.
Ya sus. Seni videoma almayacağım.
O kadar montaj yapıyorsun, o kadar.
Seni bir daha videoma almayacağım bak.
Peki öyle olsun.
O kadar montaj yapıyorum da bana yazık değil mi?
Adamsın.
Bir daha videoma almayacağım seni.
Yine yani.
Burak daha iyi valla.
Öyle olsun.
Mizahi bırakıyor Burak. İki görev kapan.
Öyle olsun.
Bana ne? Öyle olsun tamam, bana ne?
Öyle olsun. Tabii bir dakika dur, ben karakter alabiliyor muyum ona bak.
Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Gördüm.
Bence bir elde atalım, öyle kapatalım videoyu.
Hayır. Neyse.
Öyle olsun.
Lan 21 dakika oldu. Bunun renderlaması falan var.
Tamam öyle olsun.
Uzun video istemiyor izleyiciler. Neyse. Bugünkü bölümümüz de bu kadardı. Hoş. Çağa kalmayın. Utku biraz yenmesene beni ya. <laughs> Yenme beni, yenme.